Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde yine bölme ve bölünebilme kuralları ile alakalı soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda bölme ve bölünebilme kuralları ile alakalı çok iyi sorular çözdük. Bu dersimizde de yine aynı soruları çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olmamışsınız abone olmanız, videolarımızı beğenip yorum yapmanızı, bizleri sosyal medya hesaplarından takip edip aynı zamanda arkadaş çevrenizi bizlere önermenizi rica ediyoruz. Ve hemen şimdi ilk sorumuzla dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Ne diyor şimdi bu soru bize? A sayısının beş ile bölümünden kalan dört ise diyor. Yani ne demek istiyor? A sayısını diyor beşe böldüğüm zaman kaç kalanı veriyormuş? dört kalanını veriyormuş. A sayısının on sekiz fazlasını beş ile bölümünden kalan kaçtır? Tamam. Olay bitti. Şimdi arkadaşlar şuradaki şu veriye göre ben nasıl yazarım? Şuranın K olduğunu düşünürsek A sayısı eşittir beşin katından kaç fazladır? dört fazladır. Peki A sayısı bu. A sayısının on sekiz fazlası nedir? Her iki tarafa on sekiz eklersem ne olur arkadaşlar? A artı on sekiz burası olur. beş K artı dört artı on sekiz ve A artı on sekiz sayısını A sayısının on sekiz fazlasını bulmuş olurum yani. Bakalım neymiş A sayısının on sekiz fazlası? beş K artı yirmi ikidir değil mi? Tamam. A sayısının on sekiz fazlasının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar A sayısının on sekiz fazlası şu. Bunu ben beş K'yı beşe bölersem zaten kalan olmaz. Kalan nerede olur? Şununla alakalı olur. yirmi ikiyi beşe bölersem kalan nedir arkadaşlar? ikidir. Dolayısıyla cevabımız da B şıkkıdır deriz arkadaşlar. Evet, ne diyoruz şimdi bize burada? altı basamaklı X X beş X X Y sayısı otuz ile tam bölünebildiğine göre X yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar otuz ile bölünebilme kuralı var mıdır? Yoktur. Ne ile bölünebilme kuralı vardır arkadaşlar? Bir sayının otuz ile bölünebilmesi için bu sayının hem ona hem de üçe aynı zamanda bölünebilmesi gerekir arkadaşlar. Peki on ile bölünebilme kuralında ben nereye bakıyorum? Sadece son basamağa bakıyorum. üç ile bölünebilme kuralında ben nereye bakıyorum? Bütün basamaklarını topluyorum arkadaşlar. Dolayısıyla en dar olan, ara, olan aralık neresidir? Sadece son basamaktır. Yani öncelikle ben şu on ile bölünebilme kuralını değerlendireceğim. Değerli arkadaşlar, on ile bölünebilme kuralı ne diyordu bize? Son basamak diyordu. Ne olacak? sıfır olacak. O sayının on ile bölünebilmesi için. Tamam. Son basamak sıfır olsun o zaman. Yeni sayımız ne oldu? X, X, beş x x sıfır oldu değil mi? Şimdi on ile bölünebilmesi için olan ihtimal bu. Şimdi bu sayının üç ile bölünebilme kuralına göre düzenliyorum arkadaşlar. üç ile bölünebilmesi için üç ile bölünebilmesi için arkadaşlar bunun basamaklarının toplamının ne olması lazımdı? Buradaki basamaktaki sayıların toplamının üçün katı olması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi burada ne var? dört tane x var. Artı bir beş var. Bunun ne olması lazım? üçün katı olması lazım. Şimdi arkadaşlar x burada bir olsa ne olur? X burada bir olsa, şimdi sıfır olsa olmaz. Çünkü zaten altı basamaklı olmaz değil mi? En başta x var ya. O yüzden altı basamaklı olmaz. O yüzden x bir olsa ne olur? dört çarpı bir dört artı beş daha ne yapar? dokuz yapar. Yani üçün katı olur. X bir olur. Ondan sonra x iki olsa ne olur arkadaşlar? dört kere iki sekiz, sekiz artı e, sekiz artı beş on üç olmaz. on üç üçün katı değil. X üç, e, x üç olsa dört kere üç e, dört kere üç on iki, on iki artı beş nedir arkadaşlar? on yedidir. Bu da olmaz. Peki arkadaşlar x dört olsa ne olur? dört kere dört on altı. on altı artı beş yirmi bir. yirmi bir de üçün katı değil mi? Zaten ben ne demiştim size arkadaşlar? Ee, üç ile bölünebilme kuralında en küçük sayıyı bulduktan sonra ondan sonra hep üç üç ekleyeceksiniz değil mi arkadaşlar? bir, dört ve yedi. on yapar mısınız? Yapmazsınız. Çünkü bir basamakta on olmaz. Bir basamakta bir rakam olur. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ondan bir tanesi olur. Dolayısıyla x yerine yazılabilecek rakamların toplamı bir, dört, yedinin toplamı nedir arkadaşlar? on ikidir. Yani cevabımız B şıkkıdır demiş oluruz değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Ne diyor bize? A B C üç basamaklı sayısında A ve C çift rakamlar. A küçüktür B'den, o da küçüktür C'den. A B C sayısı üç ile bölünebildiğine göre diyor, A artı B artı C toplamı kaç farklı değer alır? Değerli arkadaşlar burada bizim çözüm noktamız şurası olacak. A ve C nedir? Çift rakamlardır. Aynı zamanda A B C üç basamaklı sayıdır. Peki A'nın sıfır olma ihtimali var mı? Yok. Şimdi neden onu sordum? A ve C çift rakamlardır diyorsa o zaman A ve C'nin olabileceği değerler sıfır, iki, dört, altı, sekiz değil mi? Bunlar. Şimdi A'nın sıfır olma ihtimali yok. Burada bize bir şey vermiş. A küçüktür demiş B'den. O da küçüktür demiş C'den değil mi? Tamam. A en küçük kaç olabilir? iki olabilir. Tamam. A en küçük iki olursa değerli arkadaşlar A ve C çift. Bakın şu çift, şu çift. Şunların ikisi hep çift olmak zorunda. Şimdi B en küçük kaç olabilir? üç olabilir. Çünkü ikiden büyük olan üç var. Burada e, C yerine yazabilirim dört. Değil mi? iki, üç, dört olabilir. Ya da iki, üç, altı olabilir. iki, üç, sekiz olabilir. Değil mi? ikinin yani A'nın iki olması durumundaki bütün ihtimaller karşıma çıktı. Şimdi bakalım, aynı zamanda tabii A iki olurken B ne olabilir? dört olabilir. iki, dört, burası altı olur değil mi? iki, dört, sekiz olabilir.
Ee, onun dışında bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar iki, altı, sekiz olabilir mi? Evet olabilir. iki, altı, sekiz. Şimdi şu anki durumda bitti. A'nın iki olma ihtimallerinin hepsini değerlendirdim. dört olsa A, dört, beş, altı, dört, beş, sekiz. Daha sonra bunun dört, bunun altı olduğu durumda dört, altı, sekiz olur sadece. Ondan sonra arkadaşlar bu beş olsa olur mu? Olmaz. Bu altı olsa olur mu? Olur. altı, yedi, sekiz, altı, sekiz. E buraya sekiz olmaz değil mi? Çünkü A, B, C birbirinden e, farklı rakamlar. C en büyük olacak. Olabilecek bütün ihtimaller bunlar mı? Bunlar. Şimdi arkadaşlar üç ile bölünebildiğine göre diyor A artı B artı C toplamı kaç farklı değer alır diyor. üç ile bölünebildiğine göre diyor. Değerli arkadaşlar bakalım şimdi şu iki yüz otuz dört sayısı üç ile bölünür mü? iki yüz otuz dört sayısı iki artı üç, beş, beş artı dört, dokuz. Ha, üçün katı bu olur. Şimdi buna bakalım. iki artı üç, beş, beş artı altı olmadı. on bir, üç, üçün katı değil. beş, on üç, üçün katı değil arkadaşlar. Değil mi? beş, on üç doğru. Ee, iki, dört daha altı, altı daha on iki. Evet bu üçün katı. iki, dört, altı. Ee, altı artı sekiz, on dört. Bu da olmuyor. iki, altı daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı. Bu da olmuyor. Ee, dört, beş, dokuz, dokuz, altı daha on beş. dört, beş, dokuz, dokuz, sekiz daha on yedi. Bu da olmuyor. E, dört, altı, on, on sekiz bu oluyor. E, altı, yedi ve sekizin toplamı da nedir arkadaşlar? yirmi birdir. Bu oluyor. Şimdi gelelim burada A artı B, A artı B artı C toplamı kaç farklı değer alır? Çünkü şimdi, şimdi siz gidip de şıklara e, bunlara oluyor dediniz ya bir, iki, üç, dört, beş tak da oldu diyemezsiniz. Belki toplamların bazıları aynıdır. Çünkü toplamı kaç farklı değer alır diyor. Şimdi iki artı üç artı dört nedir arkadaşlar? Ee, burada dokuzdu değil mi? iki artı dört artı altı nedir? on ikidir. dört artı beş artı altı nedir? on beştir. dört artı altı artı sekiz nedir? on sekizdir. altı artı yedi artı sekiz yirmi birdir. Hepsi zaten birbirinden farklıymış. Demek ki A artı B artı C toplamı arkadaşlar beş farklı değer alır deriz. Şimdi gelelim bu sorumuza. on bir faktöriyel eksi dokuz faktöriyel ifadesini aşağıdakilerden hangisi tam olarak bölemez diyor. Hmm. Arkadaşlar şunu öncelikle ne yapacağım? En sade haliyle yazacağım. Ee, biz bu tarz sorularda en sade haliyle yazarken ne yapıyorduk? Küçük olana göre değerlendiriyorduk. Faktöriyelden hatırlayın. O videomuzu tekrar izleyin eğer izlememişseniz. Çünkü onlarda da çok ama çok değerli sorular çözdük arkadaşlar. Şimdi bunu dokuz faktöriyele göre yazarsam dokuz faktöriyel çarpı on çarpı on bir yazar mıyım burada bunu?
Eksi dokuz faktöriyel. Şimdi bir paranteze alalım bunu. dokuz faktöriyel parantezini. E, on çarpı on bir eksi bir değil mi? Şimdi ne oldu bu? dokuz faktöriyel çarpı on çarpı on bir yüz on. yüz ondan biri çıkardım yüz dokuz. Şimdi sayım dokuz faktöriyel çarpı yüz dokuz. Bu sayı acaba on ikiye bölünür mü arkadaşlar? Arkadaşlar dokuz faktöriyelin içerisinde mutlaka dört çarpı üç çarpanı var mıdır? Çünkü on ikiyi düşünün siz. on ikiyi düşünün. iki çarpı iki çarpı üçtür. Yani on, dokuz faktöriyelin içerisinde hiç iki tane, en az iki tane iki olmaz mı zaten? iki çarpı iki ve üç olur mu? Olur. Zaten düşünün bakın bunun içinde bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz var ya. E zaten onun içinde sadece dört çarpanı var zaten direkt. üç çarpanı da var. Dolayısıyla dokuz faktörün içerisinde dört çarpanı ve üç çarpanı olduğu için on ikiye tam bölünür. otuz altı nedir arkadaşlar? otuz altı, otuz altı dört çarpı dokuza eşittir. otuz altı dört çarpı dokuza eşittir diyelim. Bunun içinde dört çarpanı var. Sadeleşir. dokuz çarpanı da var. O da sadeleşir. Dolayısıyla otuz altı da tam bölünür. Peki altmış üç nedir değerli arkadaşlar? altmış üç yedi, yedi çarpı dokuzdur mesela. yedi çarpanı var mı bunun içinde? Var. Çünkü bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz değil mi? Bakın yedi var. dokuz çarpanı da var. E o zaman altmış üç de tam bölünür değerli arkadaşlar. Gelelim şimdi bu yüz dokuza. E yüz dokuz zaten burada çarpan olarak direkt var. O da eledi. E peki doksan dokuz nedir arkadaşlar? dokuz çarpı on bir. Burada hiçbir şekilde on bir çarpanı yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu on biri siz sadeleştiremiyorsunuz. dokuzu sadeleştiriyorsunuz ama bu on bir orada kalıyor işte. Yani şöyle düşünün, dokuz faktöriyel çarpı yüz dokuz bölü dokuz çarpı on bir. E tamam, dokuzu sadeleştirdin. on bir ne yapacaksın? Sadeleştiremezsin. Dolayısıyla sadeleştiremediğin için o yüzden tam bölünmez. Yani doksan dokuza tam bölünemez deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci soruda ne diyor bize? üç N beş bir dört M altı basamaklı sayısı, sayısı on beş ile tam bölünebildiğine göre M artı N sayısı kaç farklı değer alır? Değerli arkadaşlar, on beş ile tam bölünebilme diye bir şey var mı? Yok. Ama on beş beş çarpı üçten oluştuğu için bir sayının on beş ile bölünebilmesi için hem beşe hem de üçe tam bölünebilmesi gerekir. Değerli arkadaşlar, beş ile bölünebilme kuralı ne diyordu? Sadece son basamağa bakacaksın diyordu. üç ile bölünebilme kuralı ne diyordu? Bütün basamaklara bakacaksın diyordu. En az basamak hangisine bakıyorum? beş ile bölünebilmede bakıyorum. O yüzden önce beş ile bak. beş ile bölünebilme kuralıyla başlıyorum. beş ile bölünebilme kuralına göre son basamak ne olacaktı? sıfır ya da beş olacaktı. Dolayısıyla üç N beş bir dört sıfır sayısı olur.
Ya da üç N bir beş dört beş sayısı olur. Son basamağa bir sıfır yerleştirdim, bir de beş yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu iki ihtimalin ikisinin de üç ile bölünebilme kuralına göre değerlendiriyorum. Arkadaşlar üç ile bölünebilme kuralı ne diyordu? Bir sayının basamaklarının toplamının üçün katı olması gerekir diyordu. Bakalım N'yi dikkate almıyorum şimdi. üç ile beşi topla sekiz, bir daha dokuz, dört daha on üç, sıfır daha on üç. on üç ile neyi toplarsam üçün katı olur? Mesela on üçe en yakın on beş var, iki. üç ile bölünebilmede ne yapıyorum arkadaşlar ben? X sayıyı bulduktan sonra, X sayıyı bulduktan sonra ona hep üç ekliyorum. beş ya da sekiz olur. Değil mi? Şimdi burada M ihtimali sıfırdı. N şu an ne oldu burada arkadaşlar? iki oldu. O yüzden iki artı, yani M artı N kaç farklı değer alır diyor ya. iki artı sıfır, beş artı sıfır, sekiz artı sıfır. Yani burada M artı N değeri iki olabilir, beş olabilir ve sekiz olabilir değil mi? Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar buradaki duruma göre bakalım. Yine aynı şekilde üç ile bölünebilme kuralına göre önce basamaklarını topluyorum. Bildiklerimi üç ile biri topladım dört, beş daha dokuz, dört daha on üç, beş daha on sekiz. E peki zaten on sekiz üçün katı değil mi? Evet, üçün katı. Dolayısıyla buraya sıfır yerleştirebilirsin. E, ondan sonra üç, dokuz, e, pardon üç, altı ve dokuz olmuş olur değil mi? Şimdi arkadaşlar N değerlerini burada sıfır, üç, altı, dokuz yaptım. M değeri sadece hep beş oldu. sıfır artı beş, üç artı beş, altı artı beş, dokuz artı beş. sıfır artı beş ne oldu? beş oldu. üç artı beş ne oldu? sekiz oldu. altı artı beş ne oldu? on bir oldu. dokuz artı beş ne oldu? on dört oldu. Şimdi bunlar kaç farklı değer alır diyor. iki, bir, bu farklı, e, aynı olanları eleyeyim. Şunu eleyeyim mesela. Şu sekiz de eleyeyim. Şimdi aynı, fark, aynı olan kalmadı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş tane farklı değer alır M artı N değeri değerli arkadaşlar. Evet, bu soruda ne diyor şimdi bize burada? üç, bir, A, B dört basamak sayısı on beş ile tam bölünebilen bir tek sayı olduğuna göre iki basamaklı A B sayısının alabileceği değerlerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şimdi on beş ile bölünebilme kuralı yok dedik size. Bir sayının on beş ile bölünebilmesi için hem üçe hem de beşe aynı şekilde tam bölünebilmesi lazım. üçte tüm basamaklara bakıyoruz. beşte sadece son basamağa bakıyoruz. Önce beş ile başlıyoruz. Arkadaşlar beş ile başlayabilmemiz için son basamak, bakın son basamak kaç olması lazım? sıfır ya da beş. Peki bize burada ne diyor? Tek sayı diyor değil mi? Son basamak sıfır olduğunda tek olur mu arkadaşlar? Olmaz. Ama son basamak beş olduğunda tek sayı olur. Dolayısıyla bu sayımız ne oldu? üç, bir, A, beş sayısı oldu. Demek ki sadece buradaki B sayısı beş olabilirmiş. Şimdi A sayısı kaç olur arkadaşlar burada? üç ile biri topladım. Şimdi ne yapıyorum? üç ile bölünebilme kuralını değerlendiriyorum. üç ile biri topladım dört, beşi topladım dokuz, A sıfır olabilir.
A üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir. En küçük sayıyı bulduktan sonra ondan sonra hep üç, üç, üç ekliyorum arkadaşlar. E, taktiğimiz bu. A e, ne diyor? İki basamaklı sayısının, iki basamaklı A B sayısının, iki basamaklı A B sayısı A sıfır, B beş, A üç, B beş, A altı, B beş, A dokuz, B beş. E, sıfır, beş iki basamaklı olmadığı için şu ihtimali almıyorum. Şimdi iki basamaklı e, A B sayısının alabileceği değerlerin toplamı nedir diyor. otuz beş, altmış beş ve doksan beşi topluyorum. Bunun cevabımız budur arkadaşlar. Elde var bir, on beş etti, elde var bir. E, üç, altı daha dokuz, dokuz, dokuz daha on sekiz, bir daha on dokuz etti. Yani yüz doksan beş cevabımız E şıkkı olmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu sorumuza. altı A sekiz B dört beş basamaklı sayısı diyor. on bir, on bir ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamı kaç farklı değer alır diyor. Arkadaşlar on bir ile bölünebilme kuralı ne diyordu bize? E, birler basamağından başlayarak arkadaşlar artı, eksi, artı, eksi, artı diyerek işaretliyorsun önce rakamları. Ondan sonra artı olanların topluyorsun. dört, sekiz ve altının toplamı kaç? on iki, on sekiz. E, eksi olarak işaretlediklerini de topla. A artı B. Diyor ki artı olanlar ile, bakın artı olanlar ile eksi olanların toplamının farkı, yani on sekiz ile A artı B'nin farkı kaç olması lazım? on birin katı ya da sıfır olması lazım. Şimdi bakalım değerli arkadaşlar. A artı B toplamı kaç farklı değer alır diyor burada. Şimdi A artı B mesela on sekizden ne çıkarırsam on bir olur? Mesela yedi değil mi? Ya da on sekizden on sekiz çıkarırsam arkadaşlar ne olur? sıfır olur. Peki bu sayı A artı B yedi olur mu? Olur. A artı B sayısı on sekiz olur mu? Olur. Çünkü ikisinin dokuz olduğu ihtimalini düşünün. dokuz artı dokuz mesela on sekiz değil mi? Ama mesela biz burada on dokuz deseydik A artı B'nin toplamı on dokuz olma ihtimali yok. Çünkü ancak dokuz ile onun toplamı, yani iki basamaklıyı toplamam lazım ki on dokuz olsun değil mi? O yüzden yani tek basamaklı, yani rakam olarak A'yı ve rakam olarak B'yi düşündüğümde ikisinin toplamı on sekiz ve yedi olabilir. Yani iki farklı değer alır deriz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bu sorumuza. on iki A artı dokuz B artı C toplamı dokuz ile bölünebilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar on iki A, on iki A artı dokuz B artı C neymiş? dokuzun bir katıymış değil mi? Baktığımızda hepsi C ile alakalı. O zaman ben C'yi bir yalnız bırakayım bakalım. C dokuz K eksi dokuz B. Hepsini tek tek öbür tarafa atıyorum. Bunu ve bunu. Eksi on iki A değil mi? Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda ne diyor şıklarda? dokuz ile tam bölünebilir, üç ile tam bölünebilir, tek sayıdır, çift sayıdır, asal sayıdır falan. Şimdi ben bunları bir ortak parantez alayım bakalım. En yüksek üç parantezini alabiliyorum herhalde. üç K eksi üç B Eksi dört a etti değil mi? C eşittir. Şimdi burada bir üç çarpanı var mı? Var. Şuradan kaç gelirse gelsin üç ile bunu çarptığımız zaman bir üçün katı gelir değil mi buradan? Şuradan bir üçün katı gelir. Dolayısıyla C sayısı da üçün katıdır. Yani üç ile tam bölünebilir. Yani cevabımız B şıkkıdır deriz değerli arkadaşlar. Evet, gelelim bu soruya. dört basamaklı diyor. yedi x dört y sayısı on sekiz ile tam bölünebildiğine göre ee, işte x yerine diyor yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Arkadaşlar on sekiz ile bölünebilme kuralı diye bir şey var mıydı? Yoktu. on sekiz ile bölünebilmesi için bir sayının hem ikiye hem de dokuza tam bölünebilmesi gerekir. iki sadece son basamakla alakalıydı. dokuz bütün basamaklarındaki sayıları topluyorduk. Dolayısıyla en dar basamak, yani en az sayıdaki basamak iki de var. Dolayısıyla bu sayının iki ile bölünebilmesi için son basamağın kaç olması lazım arkadaşlar? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Şimdi bakalım rakamları farklı diyor mu burada bize? Rakamları farklı demiyor. Yani sıfırı da ikiyi de dördü de altıyı da sekizi de kullanabilirim. Yani burada arkadaşlar yedi x dört sıfır sayısı, y yerine sıfır yazdım. yedi x dört iki sayısı, yedi x dört dört sayısı, yedi x dört altı sayısı, yedi x dört sekiz sayısı. Değil mi? Burada şu an beş tane bir ihtimal var. Şimdi bakalım. Burada bu sayıların her birisini şu an ben dokuz ile bölünebilme kuralına göre değerlendireceğim. Topladım. yedi ile dört topladım arkadaşlar. yedi ile dört topladım. on bir. on birden büyük dokuzun katı olan on sekiz var. Yani yedi yerine, x yerine yedi gelebilir. Değil mi? yedi ile dört topladım on bir. iki de topladım on üç. on üç ile neyi toplarsam on sekiz eder mesela? beşi. yedi ile dört topladım on bir. on bir ile dört topladım on beş. on beşe üç eklersem on sekiz olur. yedi ile dört topladım on bir. altı ile topladım on yedi. on yediye bir eklersem on sekiz olur. yedi, dört ve sekizin toplamı da arkadaşlar burada on iki, on dokuz. Şimdi on sekizi geçmiş. O zaman yirmi yediye göre değerlendireceğim. yirmi yedi olabilmesi için arkadaşlar onun sekiz olması lazım x yerinde. Dolayısıyla x yerine yazılabilecek rakamların toplamı yedi, beş, üç, bir, sekiz. Yani şu ikisini toplarsam on, on beş, on altı, yirmi dört. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde de birbirinden değerli dokuz güzel soru çözdük. Umut ediyoruz ki bu çözmüş olduğumuz sorular sizi başarıya taşıyacaktır. Dersimizi bitirmeden önce yine sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olun ve videolarımızı yorum yap- yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bizleri sosyal medya hesaplarından takip edip arkadaş çevrenizde de tavsiye etmenizi rica ederiz. Bir sonraki e, dersimizde, soru çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Oh yeah.